Cebrail aleyhisselam Peygamber Efendimiz'e buyuruyor ki hutbedeyken, ey Muhammed, senin ismin okunduğu zaman, senin ismin okunduğu zaman sana salavat getirmeyenin burnu yerde sürtünsün. Amin. Peygamber Efendimiz amin diyor. Yani bir yerde Peygamber Efendimiz'i kastederek Muhammed deniliyorsa eğer, siz salatü selam getirmezseniz Peygamber Efendimiz'e, o zaman Cebrail Aleyhisselam'ın bedduasını üzerine almış olursunuz. Buna çok dikkat edelim. Ama arkadaşı Muhammed'i kastediyorsa, Muhammed gel 2 dakika gel bir konuşalım. O zaman salatü selam getirmeyebilirsiniz. Çünkü adam arkadaşı Muhammed'i kastediyor. Bir ara Hazreti Ömer zamanındaydı herhalde. Hazreti Ömer şöyle bir karar yayınlıyor. Diyor ki hiç kimse çocuğuna Muhammed ismini koymayacak. Yasaklıyorum diyor devlet başkanı. Hiç kimse çocuğuna Muhammed ismini koymayacak. Tabi sahabiler geliyor. Diyor ki ey emir müminin, niçin böyle yapıyorsun? Yani sen burada yanlışsın. Çünkü Peygamber Efendimiz ne diyor? Mutlaka bir evde benim ismim olsun diyor. Ya Ahmet, ya Mustafa, ya Mahmud, ya Muhammed. Mutlaka bir evde olsun. Hazreti Ömer diyor ki doğru söylüyorsun, ben burada yanlışım. Peki neden sen bu kararı verdin? Çünkü çarşıda kulağıma geldi. Birisi dedi ki sahtekar Muhammed. Muhammed bana sahtekarlık yaptı. Yani Muhammed ismini taşıyan biri dolandırıcılık yapmış. Peygamber Efendimizin ismiyle sahtekarlık ismi yan yana geldi diye ben çok üzüldüm. O yüzden bu kuralı koydum ama bana hatırlattınız. Yanlış bir karar verdim. Allah beni affetsin dedi Hazreti Ömer radıyallahu anh. Çocuklarımıza Muhammed ismini koyacağız tabii ki de ama güzel yetiştireceğiz ki ileride o isme layık biri olsun.